Selamun aleyküm saygıdeğer ailem.
Aleykümselam.
Aleykümselam canım oğlum.
Aklı başında oğlum.
Sizin ben bir bok mu yedim onu öğreneyim önce.
Yo, senlik çok bir bok yok aslında. O diğer piç nerede kardeşin?
Beço mu? Dur çağırayım. Ne oldu ki ona?
Yok, onu çağırma çağırma. Onu daha önce konuştuk. Anlamıyor da çok laftan.
Ne oldu?
Artık onu biraz da herhalde amcasının lafını dinler. Bir de amcasıyla olduğumuz bir vakit konuşalım da.
Ne oldu ki?
Ya bugün motelin önünden geçiyordum da öyle
Hı.
arabayla işte buraya geliyordum.
Evet.
Bir baktım bu Igor'lar kokoreçe düşmüş.
Nasıl yani kokoreçe düşmüş?
Kokoreç şeyi kurmuşlar da motelin önüne. Kokoreç falan satıyorlar.
He. Onlar mıydı onlar?
Ha, ha, onlarmış.
He doğru doğru aynen.
Bir baktım Mia orada, Burak orada, Beço orada. E oğlum bizim herifler geldi, beni bıçakladı. Saru abini dövdü.
Hı.
Beço'yu bıçakladı. E bizimkiler yanlarından ayrılmıyor. E nasıl bir şey bu? Sen hani biliyor bak sana çok bir şey demiyorum.
Ben hiç muhatap olmuyorum ki.
Sen yine racon macon bir şekilde bir şeyler bildiğini varsayıyorum da.
Ben dövüşe bile gitmedim baba o akşam.
Bu
Herkes dövüşteydi. Burak Murak hepsi dövüşteydi. Ben dövüşe bile gitmedim o akşam.
ya yok isterseniz gidin bir daha amına koyayım. Herifin bak ben Mia'ya yazdığım mesajı oku neyse okumayacağım. Onu da Saru abiyle zaten konuşacağız da.
Önceki rolleri izledim Metin'e posta koyduyduk senin yapmadığın abiliği Igor yaptı diye.
Oğlum bak bu adamlar bizi öldürmeye geldi 40 kişi.
Evet.
Şimdi ne haldeyiz aga be?
Yani şu kardeşine kaç kere söyledim artık sen mi ilgilenirsin veya hani bilmiyorum bizden bulamadığı karşılığı onlardan mı buluyor? Ben artık daha da uyarmak istemiyorum. Laftan anlaşılmıyorsa çok da uğraşamayacağım.
Ya şöyle bir durum var.
Yani adamlar bizi bıçaklamış, bizi dövmüş, hastanelik etmiş. Beço'yu bıçaklamış, 50 kişi, 3 kişiye, 4 kişiye gelmiş. E hala kokoreçler bilmem neler yok dibine gitmeler. Ne o lan Beço'yu içeride gördüm şeyin aracının içinde gördüm.
Ben de öyle de. Ya bak şöyle bir durum var baba. Belki Beço eskiden beri muhatap oluyordur. Eyvallah.
Oğlum bak bir dakika bak lafını kesmeyeceğim bir şey diyeceğim lafını bir daha kesmeyeceğim.
Ama bir dakika bir dakika bitireyim. Bitireyim. Bak aynı şeyi söyleyeceğiz.
Ha söyle.
Bir şey bitireyim baba. Belki eskiden beri arkadaşlar ama zamanında kimsenin yapmadığı abiliği evet Igor abi bana yapmıştı ama yani bir hata bir doğruyu götürebiliyor. Kimse kusura bakmasın. Evet Igor abiyle benim aram çok iyiydi zamanında. Çatıda bir olay vardı hatta orada birlikte şey yapmıştık ama gelip de hepinizi bıçakladı.
Oğlum adamların başındaki diye adamların başıyla ben kardeştim kardeştim.
İşte onu diyorum.
Benim ortak aldığım ev vardı, ortak aldığım araba vardı, ortak yaptığım iş vardı. Ben Eylül'ü yeri gelir ona emanet ederdim.
Doğru doğru.
Adamların zaten Evil'la ben kardeştim. Hani siz daha şuncukken
Doğru.
Anladın mı?
Anladım anladım. Doğru söylüyorsun. Ben de diyorum Igor abiyi çok severdim de işte hata yaptı yani. O eskisi konuşmuyorum bile ben öyle eskisi kadar.
Yani siz ufacıktınız, biz o adamlarla iş yapardık. Ben Evil'la kardeş diye geçinirdim.
Doğru. Doğru.
O yüzden artık yani ben sizi bir kere uyardım.
Sikerim Akabir'in senin yapacağın siteyi ya.
Bak sana bir şey demiyorum.
Ben konuşmuyorum ki baba, beni uyarama. Yani uyarırsın da benim hiç zaten muhabbetim yok.
Ya tamam işte, yok genel uyardım zaten. Yani Beço'ya söyledim.
Beço'yla
Beço hala goy goyunda. Ha çok seviyorsa Igor abisini gitsin o zaman bir de şeye katılsın. Neydi bunların? Ekibine katılsın. Hood'da takılsın. Artık kokoreç mi satar? Arabaya mı biner? Banka mı soyar? Markete mi girer? 30 kişi 5 kişiyi mi bıçaklarlar? Ama artık bir yere kadar yani.
ben konuşurum. O idrak edemiyor bazı şeyleri. Birazcık
Zaten ona bir şey yani bir şeyi 5 kere söylersin. Hatta bir kere söylersin de ben beşinciye söylüyorum artık. Gına geldi. Ha ben olmadı çekeceğim bir daha Beço'yu.
ben
Diyeceğim
Sikerim Akabir'in senin
Hı hı.
oğlum böyle böyle çok mu seviyorsun?
yapacağın siteyi ya.
Hadi o zaman yoluna diyeceğim. Bak bunu sana da söylüyorum. Bu kadar da eminim.
Ya tamam baba sen konuşursun. Benim düşmez üzerime zaten böyle bir şey. Amcamla siz konuşursunuz. Benim haddime değil yani. Ama hak veriyorum sana.
Mia'ya da zaten yazdım. Yani bak tam tersini düşünün. Biri gelsin kendini benim yerime koyabiliyor musun?
Ben koyabildiğim için böyle davranıyorum baba.
Heh, anladın. Yani
Empati yapmayı bildiğim için ben böyle davranıyorum zaten. Yoksa o gün bak o gün dövüşe gidildi, tamam mı?
az buçuk çok zor bir şey değil. Empati yapılacak yani.
Dövüşe gidildi. Dövüş olacakmış kadınlar arası. Ben de Çağla'nın ringde zannediyorum, tamam mı? Aradım Çağla'yı. Dedim ki neredesin? Dedi ki dövüşteyim. Dedim hani ben ringdeyim dedim. Kimse yok. Gittim baktım Igor abilerin mahallesi. Buraklara dedim ki siz durun ama Çağla'yı burada tutmam dedim. Çağla'yı aldım çıktım. Böyle olması gerekiyor yani. Önce senin sorunlarını çözmen gerekiyor ki sonra biz.
Ya bak burada gidip burada
Ben zaten konuşmuyorum da.
Ya bak burada ben gidip Mia'ya da bir şey demem. Ona ben Saru abiyle konuşurum. Saru abi gereken ikazı yapar. Ya da yapmasını belki Saru abi de diyecek ki sana ne oğlum diyecek. Ben Saru abiye de yazdım. Mia'ya da mesaj attım. Yani çok da
Mia arıyor beni.
Gelsin istiyorsanız konuşalım.
Mia ile ben burada konuşmam bu arada. Yani sonra gidecek şimdi Saru abi varken bana düşmez.
Efendim? Hayır görmedim. Bekle bakayım.
Olayın içinde Saru abi de var.
Doğru, sen çocuklarından
Tamam.
Yani ben çocuklarımdan sorumluyum.
sorumlusun yani, evet.
Ben Eylül'den sorumluyum. Şimdi kimse yanlış anlamasın da böyle bir durumda hadi o benim saygımdan da sallıyorum X bir kişisi gelip Eylül'e hesap da soramaz. Sana yalan yarram dese kimse bir şey diyemez.
Yani ben sadece diyorum, ben olması gerektiği gibi davranıyorum. Bu işin içinde kan döküldü çünkü. Ha, bilmiyorum, sonradan siz gitmişsiniz, konuşmuşsunuz. Oradan da
Biz gittik de bir şey yani biz sadece bazı şeyleri konuştuk, anlaştık ama yani ne size ne bize dedik. Ulan bakıyorum Beço'nun bir kokoreç satmadığı kalmış.
Bakıyorum Mia orada. Bakıyorum bizimle daha dün önümde boğazını kesen, adamın boğazını kesen Burak. Bize adam getirip götüren adam. Bizim 5 gün önce, bir hafta önce düşman olduğumuz adamlarla şen şakrak. O zaman herkes bir tarafını belli etsin de biz de göte gelmeyelim.
Doğru diyorsun. Diyecek bir şey yok oğlum.
Şimdi bugün gideriz biz deriz ki hadi gel bakayım deriz, Burak deriz.
Altan haklı rolde yani. Rol bu.
Şunları bir alalım deriz. Bir bakarız ne olur? Bizi paket yapmışlar götürmüşler.
Ya Burak öyle bir çocuk değil yani. Burak benim çocukluktan beri arkadaşım da.
Ya öylesi böylesi, ben Burak için demiyorum. X bir isim var hani burada.
Yok, doğru doğru söylüyorsun.
Herkes herkesle yakın oluyor.
Ya burada zaten ilk önce Beço'yla konuşmak lazım baba.
Olsun.
Önce en dibimizdekinden konuş, bunu düzeltmek lazım ki devamı gelsin yani, anladın mı? Burak benim çocukluk arkadaşım.
Biz bu sorunu çözdükten sonra biz hala oturup öyle gittik o gün orada, evet Aresler varken filan konuştuk da bizim orada yaptığımız konuşma olay olmayacağına dair. Yani ne siz bize ne biz size. He, ama benim orada çocuğumu bıçaklıyorlar, beni bıçaklıyorlar, Saru abiyi dövüyorlar. Benim oğlum ertesi gün, bak ben izliyorum Beço'yu. Kaç gündür orada ne zaman şey yapsam arasam görüyorum yanlarında. O zaman oğlum oturup konuşalım. Yani çocuk çocuk da kaç yaşında oğlum Beço?
Ya çocuk çocuk da yani. Yine fikri var baba yani sonuçta. Bir Beço herhalde şeyinde değil, farkında değil, bilmiyorum yani.
Yok, Beço bazı şeylerin farkında değil, yaşının da gazıyla işte hareket ediyor. Dün ben orada götümü yırtıyorum çocuk adam Beço'nun yüzünü görmesin diye. Polisi kaldırmışlar. Beço adamın karşısına gidip böyle konuşuyor. E oğlum biz iskele babası mıyız burada? Madem herkes bu kadar aklı fikri var, madem herkes her şeyi doğru bildiğini zannediyor. O zaman ayıralım yolları. Herkes bildiğini okusun.
Doğru diyorsun baba. Ne diyeyim? Yani ben haklısın. Ben bir şey diyemem ki.
Hayır, Beço'yu çok seviyorum. Kırmak da istemiyorum ama bir kere iki kere söyledim. Ha, madem o zaman beni takmıyor, madem ciddiye almıyor, Saru abiyle de ben bu durumu konuşacağım. Rahatsızlığımı dile getireceğim. Ondan sonra artık istemiyorsa bizde takılmak,
Ha, babasını yok, Beço öyle bir çocuk değil baba, biliyorsun sen de. Onun bir kulağını çekmek lazım sadece. Rahatsız olduğunu belli etmek lazım. Ya zaten şöyle bir mantıkta düşünürsek babasını takmayan amcasını da takmaz. Ama Beço seni takar yani. Beço öyle bir çocuk değil. O bazı şeylerin farkında değil sadece.
işte dengesiz hareketleri var. Neyse durum bu yani. Senlik çok bir şey yok. Ben hani seni görsem sana da kayardım da.
Benim ne işim var orada ya?
Neyse durum bu yani. Dediğim gibi ben Saru abiye de yazdım. Yani böyle böyle abi dedim, konuşmamız lazım. Ha, belki gelip bana ne der, Altan der, sana ne der. Onu bilmiyorum. Herkesin kendi düşüncesi. Ama benim bildiğim Saruhan aynı şeyi tam tersi tarafından yapılsa ortalığın amına koyar.
Demez amcam öyle bir şey ya zaten. Ya demez öyle bir şey zaten de işte tamam.
Bence de demez.
Ben yine Beço'yu bir çeker konuşurum onunla. Siz de konuşursunuz. Ben önden konuşurum, siz de konuşursunuz. O şekilde ilerleriz baba, sıkıntı yok ya. Sen de darlanma, haklısın.
Ya seve bak. Bak ben hala diyorum. Ben bu şehirde yaşadığım çoğu olayı Evil'la yaşadım. Hala ben Evil'la o günden sonra oturup konuşmadım. Oturup konuşsam belki hala bazı şeyleri çözeriz. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ama belli bir süre geçmesi lazım. Bunun bir karşılığının olması lazım. Yani herkes bir beklesin. Daha böyle ikinci günden bana garip geliyor. Bana garip geliyor. Ya biz otururuz çözeriz, deriz ki bundan sonra Evil'larla, Igor'larla hiçbir derdimiz yok. İsteyen istediğini yapsın, bana ne? Ha ama yarın öbür gün şu an durumlar böyleyken biri gelip birine bir şey yaparsa, bir de ben o insanla canım cicim olursam kimse bana laf edemez o zaman, tamam mı? Ha ben olmam ama olursam kimsenin de laf etme hakkı olmaz.
Doğru diyorsun baba.
Sikerim akademin senin yapacağın siteyi ya.
Dediğim gibi biraz üzülmüşsün sen, sinirlenmişsin ne? Ama ben...
Üzülmüşsün değil bak, ben bir şeyi 5 kere 10 kere söylemekten bıktım. Ha kimse sikine takmıyorsa da o zaman alırım Eylül'ü, alırım seni. Giderim Saru abi derim, abi derim böyle böyle. Efecan bizi siklemiyor. Beço bizi siklemiyor. Herkes aram iyi onunla bununla aram iyi diye ona buna göre takılıyor. Tamam derim, çekilirim. Bundan sonra da ne biriyle olaya girerim, ne biriyle tartışırım. Sadece sen olursun, annen olur, Saru abi olur benim için.
Yok yok baba ya, sen şimdi şey yapma, ben zaten Beço'yu arayacağım şimdi, gideceğim konuşacağım onunla, sıkıntı yok. Siz de amcamla çeker konuşursunuz ama.
Yok amcanla zaten çekip konuşacağız. Yani ben amcanı zaten bir yazdım dediğim gibi. Bir gidip zaten amcanla konuşacağım önce.
Ya o sen golluyorsun da amcam gollamıyordur bile Beço ne yapıyor ne ediyor, o yüzden.
Ya onun zaten işte haberi yok zaten. Adam o da kaç yaşında artık yani, bütün gün uyuyor.
Tamam ben şimdi çekip konuşacağım baba Beço'yu. Öpüyorum sizi.
Öp lan.
Öpeyim. Haklı oğlum. Yanağına bir buse kondurur. Haklı oğlum adam. Anneciğimi de öpeyim. Buna koyayım ben Eylül'ün andan bir öpücük alır. Ne bir nasıl kimim o tamana.
Oh.
Hadi görüşürüz. Ben bir Beço'yla konuşayım.
Hadi bay bay.
Siz de darlanmayın ya, hallederiz.
Ben bir Beço'yu arayayım, neredeymiş? <clears throat> Hadi öptüm sizi.
Haydi.
Alo.
Neredesin oğlum?
Moteldeyim, dondurma yiyorum.
Al geliyorum seni almaya, konuşacağız.
Hadi olur.
Üzülmüş la Altan. Harbi üzülmüş amına koyayım. Rolde yani. Ama haklı yani. Ne dersi desin haklı oğlum. Kendi empati yapacaksınız. Empati yapacaksınız. Şimdi senin çocuğu o bıçaklanan da Beço amına koyayım. Sizin amcanızı babanızı bıçaklayacaklar. Bıçaklayan adamlarla samimi olacaksınız. Ben, yani haklı oğlum adam. Ne derse desin haklı yani. Çizgini çekmen lazım. Konuşacağız şimdi Beço'yla bakalım.
Ya siktir git. Aha. Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum mahalleye.
Amcam da gelsin, amcam da gelsin.
Seni de mi alayım?
Evet alırım.
Amca.
Alırım.
Nutella'nın yanında lütfen.
Siktir lan.
Ne var orospu evladı?
Amca sen de gelsene, önemli bir konu. Şimdi.
Ne oldu Tosunum?
Ya amca, babam biraz soğuk yaptı da bugün.
Niye?
İşte sonra işte çekti beni, konuştu. Mia yengeme de söylemiş bir şeyler bir şeyler.
Ne demiş?
Şimdi şurada müsait bir yerde durayım da ayaküstü konuşmayalım, olur mu?
Çık gazinoya.
Şey mi?
Bizim mekana, otopark.
Otoparka çekeyim, tamam. Profex Prime'dan 17. ay SA demiş. AS Redish Prime'dan aramıza katılmış. NSTLMC Prime'dan aramıza katılmış. Root is coming. 30 bit Burak öpeyim mi demiş. Poyraz 12 Prime'dan aramıza katılmış.
Sen bugün biraz durgunsun gibi Efecan.
Ben durgun değilim, ben gayet keyifliydim de işte şimdi üzüldüm birazcık. Biraz moralim bozuldu yani. Konu benden alakalı değil. Konu Beço'yla alakalı da.
Hayırdır inşallah.
Konuşacağız şimdi. Şöyle durayım mı amca?
Dur Tosunum.
Buraya gireyim.
Bu kadar mı önemli?
Arabada konuşalım isterseniz, içinmeyelim. Ya önemli be, yani babam çok darlanmış, üzülmüş.
Olur. Niye lan?
Babamın dediği şu. Babam diyor ki oğlum diyor, bankanın önünde diyor üçümüze diyor 50 kişi geldiler de diyor. Hepimizi bıçakladılar. Beço'yu bıçakladılar. Beni bıçakladılar.
Beni bıçaklamadılar, sopaladılar, evet.
Amcanızı. Dayak yedin mi oğlum?
Evet, devam. Yo, hikayedeki boşlukları dolduruyorum.
<clears throat> Doldurma, siktir et.
Dövdüler bizi diyor. Orada 50 kişi. Hala diyor siz diyor adamlarla diyor samimisiniz diyor. Bana demiyor da Beço'ya diyor işte.
Sikerim Aka Green senin yapacağın siteyi ya.
Gidiyorum diyor motelin önünden anneni alacağım diyor. Bir bakıyorum Beço adamlarla diyor kokoreç satıyor diyor. Kokoreççi de takılıyor. Mia aynı şekilde. Yani ne olsun istiyorsunuz diyor. Beço'yu diyor 5 defa uyardım diyor bu konuda.
Ben bu konu hakkında hiç konuşmadım daha önce kimseyle.
Yorumun ne bu konuya?
Önce bir Beço bir konuşsun bakayım.
Evet bence de.
Ben büyük olarak sonra konuşayım.
Öyle konuşuruz bunu hep beraber ailecek.
Aynen. Tamam oğlum konuş işte amına koyayım.
Yok, hep beraber bir araya geldiğimizde konuşuruz.
Oğlum ne alakası var? Ben sana sadece olayı söylüyorum.
Öyle. Öyle öyle. Yok, hep beraber bir araya geldiğimizde konuşuruz ailecek.
Şimdi niye konuşmuyorsun oğlum?
Öyle herkes bir araya gelsin, tekrardan konuşmayalım diye.
Kimsenin bir araya geleceği falan yok. Senin babamın yanına gitmen lazım.
Yok yani bu durumu hiç ailecek konuşmadık. Bir konuşmamız lazım zaten.
Oğlum bu durumu ailecek konuşulacak bir şey yok. Burada mantık yürütülerek hareket edilmesi gerekiyor. Burada ben seni uyarıyorum.
Şimdi şöyle bir şey var.
Babam uyarıyor yani, ben değil. Ben hiç ağzımı açmadım sana bu konuda. Ben diyor Beço'ya diyor 5 kere uyardım Beço'yu diyor. 5 kere uyardım hala devam ediyorsa diyor benim daha uyaracak bir şeyim yok diyor Beço.
Benle kimse bir şey konuşmadı. Ne alakası var ya?
Hiç mi demedi oğlum babam sana?
Hayır, o günden sonra hiç konuşmadık. Bilmiyorum ki ben sonra ne oldu, ne kim ne yaptı, ne etti, görüşüldü mü, ne bileyim ben.
Neyse oğlum yorumunu söyle bana, konuşmuyorum ne amına koyayım. Konuşmayacak ne var Beço? Yorum yapacaksın amına koyayım. Neden böyle bir hareket yapıyorsun?
Sikerim Aka Green senin yapacağın siteyi ya.
Ya da
Evet, yapmam bir daha, tamam.
amca sen ne diyorsun?
Şimdi Tosunum, siz bu adamlarla bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi tamam, bir mevzu geçmiş arada. Hala üstlerine kadar kapanması da geçiştirilmiş. Bir şeyler yaşanmış, problem oluşulmuş. Ama şimdilik bir <clears throat> en azından kısmi bir ateşkes var. Şimdi Beço biraz o konuda bana benziyor. Yani biraz politik olmayı seviyor.
Amca madem evet yani neyse amca sen konuş, ben bölmeyeyim. Sen zaten konuşuyorsun. Güzel.
Şöyle bir şey var. Bir yandan da oğlum şimdi o da senin baban. Bir yandan da korkuyor, çekiniyor. Ya diyor gitse bir şey olsa diyor orada diyor bir ters mevzu çıksa, laf çıksa, çocuğa bir şey yapsalar. Ondan çekiniyor yani baktığında.
Babamın çekingesi bu değil amca.
Çünkü
Ya öyle bir şeyden çekineceğini düşünmüyorum. Ben de evet.
Babamın çekincesi şu. Senin takıldığın adamlar 2 gün önce seni, amcanı, diğer amcanı, babanı, Dövdü, sopaladı, bıçakladı neyse. Sen diyor niye bunu yapıyorsun diyor. Abi bu konuda haklı. Ama ben de diyorum ki baba diyorum Beço'yla konuşsan Beço bunu yapmaz zaten. O da konuştum diyor. Ben de o yüzden seninle konuşmaya geldim. Yani
Oğlum şimdi ben ne kadar amcan da olsam adam baban. Yani benim dediğim bir yere kadar ama haklı olduğu yerler var mı? Var. Ama neticede
ona bakarsanız şöyle düşünün. Bu
Tabii amca ben babama bir şey demiyorum ki zaten.
tamam da şu anda şöyle düşün oğlum. Igor abiyle benden samimi biri var mıydı amına koyayım aranızda? Biz Igor abiyle mevzuya bile gittik çatıda o Yavuz siktimin keli. Hatırladın mı Beço, sen de vardın.
Evet.
E biz oraya bile gittik. Ama oğlum Igor abiye de yanlış yapılmış olabilir. Bu arada ben haklı haksız ayırt etmiyorum. Ama 50 kişi 3 kişiye girildiyse burada haklı olan taraf kesinlikle babamlar. Ha şöyle de bir durum söz konusu olursa haksız olan tarafta babamlar, amcamlar olsa benim için bir şey ifade etmiyor.
Ya burada haklı haksız bir taraf yok sonuçta babam.
Aynen öyle. Babam, amcam. Yani siz kardeşim haksız olsanız bile ben sizin tarafınızda olmak zorundayım. Onu da üzen nokta bu. Anladın mı? Benim için bir şey ifade etmiyor Igor abilerin haklı olması. Bir tarafta benim ailem var.
oğlum şimdi o başka bir şey. Söz mevzu konu aile oldu mu zaten bir taraf seçme gibi bir durum ortada olmaz. Yani o ayrı bir dünya. Ama baktığın zaman şimdi bu çocuk biraz daha şimdi size göre genç. Bazı şeyleri bir anlık heyecana işte insanoğlu olan samimiyetine kaptırmış olabilir. Ama bunu otururuz, konuşuruz, söyleriz.
Ben de öyle dedim.
Küçük de değil zaten yani koskoca eşek kadar adam.
Ben de öyle söyledim.
O da doğrusunu kafasında bulur.
Birebir aynı söylediklerini söyledim.
Ona göre hareket eder. Yani bunu bu kadar
Ben de aynılarını söyledim amca. Birebir aynılarını söyledim babama. Beço dedim konuşulduğu zaman çözülür. O birazcık şey yaptı da. Birazcık böyle ağır konuştu.
Saru abi de Mia'yı çeksin, konuşsun.
Ama ona gerek yok. Yani babamın gönlünü bir alman lazım Beço. Orada da bir hata var.
Sikerim Aka Green senin yapacağın siteyi ya.
Elzem bir hata mı? Orta seviye.
Biraz biz buna aile içi iletişimsizlik diyelim.
Evet biz ona biraz aile içi iletişimsizlik diyelim ama
Bakma bu aralar çok koptuk. Biz de çok koptuk. Yıprandık artık.
yıprandık da amca işte ben de onu söyledim babama zaten. Dedim ki hani Beço öyle bir çocuk değil baba, hani Beço tercih yapacak bir çocuk değil yani. Ha ben tam onlarla konuşacağım size yanlış yapmadılar diyecek bir çocuk da değil yani. Beço bizi ailesini seven benim kardeşim dedim yani. Uyardım, oturup konuşulduğu zaman çözülecek mevzu. Çözülmeyecek hiçbir şey yok.
İşte oğlum bir yerde adam baba. Yani onun ne düşündüğünü ne sen ne ben ne Sor abi kimse anlayamaz.
Tabii herifin 3 tane çocuğu var.
O kendi dünyasında kafasının içinde ne düşünüyor bilemeyiz biz onu. Ve ben Altan'dan büyüğüm, geri geliyor. Benden daha büyük